Uzun süredir kedimle video çekmiyordum. Belki uslanır, kendini sevdiren bir kedi olur diye ama bizimki biriktirmiş içinde. <laughs> Kedi? Bak bak. Derdine ne senin? Oğlum gider misin ya? Git. Kameradan izleyeceğim hareketlerini. Oradan beni takip edecek kadar zeki olduğunu. Bak. Bak. <laughs> Oğlum ne vuruyorsun? Bak. Ha, hayırdır ha? Elimi bir bırak, kafamı vurdum ya. Yine beynimin yüzde yüzünü kullanacağım. Hadi gel. Bu sefer gelişine vuruyor. Bak kafaya bak şimdi. Şöyle yapacak. Ya bu ne kızan, boğa mısın sen? Mik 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 mik. Özür dilerim. Amacım asla saygısızlık değil. Aa! Öpücüğe tepki verin. Ee ara ara bulursun benim gibi öpeni. <laughs>